O ne yapıyor? Okumayı bilmiyor mu acaba? Bayım, o edevat için ödemeniz lazım.
Yoksa ne?
Ha? Ha.
Yani çalmaya çalıştı. Ha?
Ama sonra geri yerine koydu. Yani sıkıntı yok.
Nasıl bu elemanın dükkanına girmesine izin verdiğini bilmiyorum.
Açıkçası çok da kötü biri değil. Daha önce de buradaydı. Noisette Cafe'ye hoş geldiniz. Burada hediyeler, kostümler, D D'ler bulabilirsiniz. Menüden bir edevat seçin ve bla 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 bla.
Hmm. Hı hı.
Aynı zamanda erkek arkadaşım Noise ile üçüncü dünyada ilerlemek için dövüşeceksin.
Tamam. Harika.
Hatta bazen onun isteklerini yanlış götürüyorum. <laughs> Bu çok utanç verici Bay Peppino. Ekmekleri koymayı unuttum.
Ben spagetti istemiştim.
Ve sanırım bu bir şey ile kafam dağıldığı için olmuştu. Kendimi gerçek bir tavşana dönüştürdüm. Ben tavşan Noisette.
Tamam. Magazin ve sakız alabilir miyim lütfen?
Ve sonra da daha da komik olmaya başladım. <laughs> Ne demek kukla? İşte bu benim Noisette. Ha ha. Ve sonra sinirlendi ve üzgün bir şekilde güldü. Hmm, neden bilmiyorum. Ben eğleniyordum. Peppino, sence altıma kaç tane daha elma sığar?
Aa, t- tamam. Sanırsam sabah kahvemi böyle alacağım.
Hmm, bu adam berbat biri.
Yani o sadece gitti mi?
Evet, sadece gitti ama pek aldırmadım. Ama tanrım, orada olmalıydın. Noise'in kız arkadaşı olduğum zamanı anladığı anda. <laughs> Bu tam olarak yirmi beş pizza puanı yapıyor bayım.
Hmm. Bekle biraz.
Erkek, Erkek arkadaşım Noise ile ilerlemek için savaşacaksın. Aa, selam tatlım.
Bekle biraz.
Oo, sonunda anladın. <laughs>
Sizi küçük tarla fareleri, video bitti sandınız değil mi? <laughs> Hayır, bitmedi.
Hey, şunu yapmayı bırak.